S Q L Injection'ı tespit etme yöntemimiz sorguya bir tırnak işareti koymaktır. Eğer hata alıyorsak S Q L Injection'ın varlığından söz edebiliriz. Peki ya hata almıyorsak? Bu durumda S Q L injection yoktur deyip bırakacak mıyız? Tabii ki de hayır. Bu videoda sizlere S Q L Injection'ın türlerinden bahsedeceğim. Eğer S Q L Injection'a tam hakim değilseniz bu videoyu izlemeden önce şuradaki videoyu izlemenizi öneririm. S Q L injection dediğimizde aklımıza gelen ilk injection türü in-band yani klasik S Q L injection. Klasik S Q L Injection'ın da iki adet alt türü vardır. Bir tanesi error based yani hata tabanlı, diğeri ise union based. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Error based S Q L Injection'da normal şartlarda sızdırılmaması gereken veriler hata mesajı içerisinde bizim tarayıcımızdaki ekranımıza yansır. Ve biz de bu zafiyeti kullanarak hata mesajı içerisinden önemli bilgiler elde edebiliriz. Union Based'de ise S Q L'in union operatörünün yanına birden fazla select sorgusu ekleyebiliyoruz. Bu sayede yani seçme özelliğini kullanabildiğimiz için select yıldız from deyip buraya tablo ismini girdiğimizde tablonun içerisindeki bütün verileri tarayıcımızın ekranına yansıtabiliriz. Sistem üzerinden dataları extract ederken, dataları çıkartırken en sık kullanılan yöntemdir. Peki ya hata almıyorsak ya da hatayı alıyorsak ancak hatayı bize göstermiyorsa, herhangi bir şekilde çıktısına ulaşamıyorsak bu sefer zafiyet yok deyip geri mi çekileceğiz? Hayır. Hata mesajını göremediğimiz durumlarda Blind S Q L'den şüphelenebiliriz. Peki nedir bu Blind S Q L? Keza Blind S Q L'in de iki çeşidi var. Bir tanesi time based yani zaman tabanlı, diğeri ise boolean based yani mantık tabanlı. Hemen örneklendirmesine geçelim. In-band'de hata mesajı alırız. Yani bir zafiyet olduğunu ilk görüşte sadece bir tırnak işaretiyle anlayabiliriz. Fakat blind'da ekrana çıktı yansımaz. Yani herhangi bir şekilde sorgularımızın cevabını göremeyiz. Yani demek oluyor ki ben sorgularımın sonucunda bir union based'de olduğu gibi direkt olarak user bilgisini, parola bilgisini elde edemeyeceğim. Hatta ve hatta zafiyet olup olmadığını bile bilmeyeceğim. Bunu spesifik olarak kontrol etmem gerekiyor. Nasıl kontrol ediyoruz? Örneğin time based'de diyelim ki web sitesi üzerinde I D eşittir bir diye bir kısım gördük. Daha sonrasında yanına sorguyu bölüp and sleep beş dedik. Geri kalanını yorum satırına çevirdik ve enter'a bastık. Eğer sistem üzerinde time based S Q L bulunuyorsa Sistem bu sorguya beş saniye sonra cevap verecek. beş saniye kendisini yükleyecek. Sanki bilgisayarımız yavaşmış gibi, internetimiz, tarayıcımız yavaşmış gibi beş saniye yüklenecek. Daha sonrasında bize cevap verecek. Eğer bu şekilde bir zafiyet yoksa direkt olarak saniyesinde çıt diye bize ekran düşecek. Yani ekranımızda herhangi bir bekleme olmayacak. Time based'de S Q L'in olup olmadığına bekleyerek karar vereceğiz. Eğer sunucu bizim buraya verdiğimiz x değeri kadar bekliyorsa burada time based blind S Q L var diyebiliriz. Boolean based'de ise bir önceki videoda anlattığım gibi diyelim ki burada bir login sayfamız var. Şuraya kullanıcı adı dedik. Şuraya parola dedik. Çok da yamuk çiziyorum ama. Ben buraya Sixpon dedim. Tırnak işareti koydum. Or bir eşittir bir dedim. Arka tarafını yorum satırı yaptım ve, ve bu şekilde sorgumu gönderdim. Bu S Q L sorgusunda mantıklı olan şey nedir? bir her zaman bire eşittir, değil mi? Or parametresi diyor ki kullanıcı adı ya Sixpon olacak ya da bir bire eşit olacak. bir bire eşit midir? Eşittir. O zaman bu sorgu doğru ve sen giriş yapabilirsin. Yani Boolean based kısacası Authentication bypass için kullandığımız bir yöntem. Hemen ekranımın fazlalıklarını temizliyorum ve üçüncü türümüze geçiyoruz. Üçüncü injection türümüz ise out of band S Q L. Karşımıza çok fazla çıkmamakla beraber yine de bilmenizde fayda var. Kısaca hemen üzerinden bahsedip geçeceğim. Biz bir hacker olarak H T T P sunucusuna kendi zararlı S Q L payload'ımızı gönderiyoruz. Bu web sitesine gönderdiğimiz bu zararlı payload'ı da web sitesi direkt olarak database'e gönderiyor. Daha sonrasında database tekrar H T T P sunucusuna gönderip bize göndermek yerine direkt olarak bizimle iletişime geçip istediğimiz bilgileri bizzat kendisi bize gönderiyor. Buna da out of band S Q L deniyor. Çok yaygın bir S Q L çeşidi değil. Yani bir blind kadar, bir in-band kadar karşımıza çıkmaz. Ancak yine de aklınızda bulunsun. Bir sonraki videomda burada anlattığım in-band, blind ve out of band'i uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Eğer kafanıza takılan ve anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda ve Discord sunucumuzun soru cevap kısmında bunu dile getirebilirsiniz. Ayrıca bu bahsettiğim uygulamalı videodan da haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Faydalı bulduysanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.